Nisan yağmurları yağdı. Yapraklar, meyveler, çiçekler hepsi şifalandı. Dut yaprağı, fındık yaprağı, kiraz yaprağı, ıhlamur yaprağı, birçok yaprak çeşidi sarma şeklinde yenilebilir ve çiğ olarak tüketilebilir. Dut yaprağı bildiğiniz kalsiyum deposu. Taze dut yapraklarını ister salatanıza kullanın, ister çiğ tüketin, isterseniz kurutup çay olarak tüketin ya da nane gibi öğütüp yemeklerinize katın. Dut yaprağının şimdi tam zamanı. Peki ya hiç fındık yaprağı yediniz mi? Peki fındık yaprağına çilek sarıp yediniz mi? İşte dut yaprağıyla fındık yaprağına çilekleri sarın ve yiyin. İster salatada isterseniz de bu şekilde yiyebilirsiniz. Görüntüsü ve tadıyla muhteşem ve şifalı lezzetleri kaçırmayın. Nisan ve Mayıs ayları bazı bitkilerin en şifalı zamanı. Buyurun, yaprakları, otları, çiçekleri şifasından yararlanabileceğiniz tüm bitkileri yiyebilirsiniz. Şifanız bol olsun, afiyet şifa olsun.